Merhaba çocuklar. Bugün kesirler konusunu işleyeceğiz. Kesirler konusunda bütün, yarım ve çeyrek kavramlarını öğreneceğiz. Hadi başlayalım. Evet sevgili çocuklar, hepinize merhabalar. Evde eğitimimize devam ediyoruz, uzaktan eğitimimize. Ee, bu hafta yeni bir konuya geçiyoruz. Bu haftaki konumuz kesirler çocuklar. Kesirler konusunun içerisinde biz şu kavramları göreceğiz. Geçen sene de görmüştük, hatırlayacaksınız. Bütün kavramı, daha sonrasında yarım kavramı, daha sonrasında çeyrek kavramlarının ne anlama geldiğini, ne ifade ettiğini göreceğiz. Daha önce bütün diye bir şey duydun mu? Duymuşsundur. Peki bütün ne demek? Bir düşün bakalım. Hadi sana bir ipucu. Bütün kavramını öğrenmek için beni inceleyebilirsin. Çocuklar, bütün kavramıyla dersimize başlıyoruz. Bütün ne demek? Bütün dediğimiz ifade çocuklar, herhangi bir şeyin bölünmemiş, parçalanmamış haline biz bütün diyoruz. Tam haline. Bunun için bazı malzemeler kullanacağız bu ders için. Siz de hazırlarsanız güzel olur. Ee, bir mutfakta annelerimizin üzerinde bir şeyleri kesip kestiği bir tahta, bir tane meyve bıçağı, daha sonrasında meyve ve sebzeler hazırlayabilirsiniz. Bir tane de boş tabak. Dediğim gibi birinci dersimizde biz bütün kavramını görüyoruz, işliyoruz. Dediğim gibi çocuklar, bütün parçalanmamış hale biz bütün diyoruz. Bütün bir domates gördüğünüz gibi. Bütün bir portakal, hiç bölünmemiş bütün. Bütün bir elma. Bütün bir armut. Bütün bir limon, bütün. Ve yine bütün bir elma. Bunların yanında biz bütün bir ekmek inceleyebiliriz. Bütün bir pizza inceleyebiliriz. Bütün bir e, pasta inceleyebiliriz. E, bütün bir kağıt parçası inceleyebiliriz. Bütün bir simit inceleyebiliriz. Bütün bir poğaça inceleyebiliriz. Bunlar hiç bölünmemiş hali diyoruz. Şimdi geldiğim yarım kavramına bakalım. Yarım kavramı ne demek? Çocuk... Sence yarım ne demek? Bir düşün bakalım. Hmm.
Hadi sana bir ipucu. Yarım kavramını öğrenmek istiyorsan beni inceleyebilirsin. Sence ben yarım bir elma mıyım? Dediğimiz şey bir bütünün iki eş parçaya ayrılmış hali. Yani bir bütünü iki parçaya ayırdığımız zaman eşit bir şekilde ortaya çıkan parçalara biz yarım diyoruz. Yarım, yarım. Elmayı bölmek istiyorum. Ortadan iki eş parçaya. Bütün bir elma. Bakalım bütün bir elmadan kaç tane yarım ortaya çıkacak çocuklar. Bütün bir elmayı ortadan böldüğüm zaman çocuklar iki tane eş yarım yarım ortaya çıktığını görüyorum. Bir yarım, iki yarım. Yine aynı şekilde domatesi incelemek istiyorum. Bütün bir domatesi ortadan eşit bir şekilde böldüğüm zaman ortaya iki tane yarım çıkıyor. Yarım, yarım. Bir de limonu bölmek istiyorum. Bütün bir limonu ortadan eşit bir şekilde böldüğüm zaman ortaya iki tane yarım çıkıyor. Çocuklar, bir bütün eşittir iki yarım. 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 Bunun tam tersini de diyebiliriz çocuklar. İki yarım eşittir bir bütün. İki yarım eşittir bir bütün. İki yarım eşittir bir bütün arkadaşlar. Şimdi çeyrek kavramına geldik. Çeyrek kavramına bakacak olursak. Çeyrek. Merhaba. Beni ve arkadaşlarımı tanıyabildin mi? Sence bize ne derler? Hatırladın mı? Tabii ki de çeyrek. Şimdi çeyrek kavramını öğreneceğiz. Çeyrek dediğimiz ifade bir bütünün dört eş parçaya bölünmüş halinden her bir parçaya biz çeyrek diyoruz. Bir bütünü dört, dört eş parçaya ayırıyoruz ve o dört parçanın her birine biz ne diyoruz? Çeyrek diyoruz. Ben burada yarıma ayırdığım elmaları kullanmak istiyorum çocuklar. Şimdi bunu bir tane zaten bölmüştük.
Böldüğüm yarımları da tam ortadan eşit şekilde bölüyorum. Bunu da aynı şekilde eşit bir şekilde bölüyorum çocuklar. Bir bütün elma, bir bütün elma eşittir dört çeyrek elma. Gördüğünüz gibi çocuklar, dört tane çeyrek elma ne yapıyor? Bir bütün veya bir bütün elma dört tane çeyrek elma yapıyor. Şu şekilde bir bütün elma bir, iki, üç, dört çeyrek elma yapıyor. Aynı şekilde domatesi incelediğim zaman bir bütün domatesi dört eş parçaya ayırdığım zaman bir tanesini ayırdım, bir tanesini ayırdım, bir tanesini ayırdım. dört eş parçaya ayırdığım zaman çocuklar eşittir dört çeyrek domates. Bir bütün domates hemen oluşturuyorum. Bir bütün domates, bir bütün domates eşittir dört çeyrek domates. Aynı şekilde limonu inceleyecek olursak bir bütün limonu dört tane eş parçaya böleceğim. Bir böldük. Şurasını da böldüm. Şurasını da böldüm. Çocuklar bir bütün limon eşittir dört çeyrek limon. Çeyrek, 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 çeyrek eşittir bir bütün. Bu şekilde. Tekrar ediyorum. Çeyrek, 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 çeyrek. Bunların her birine biz çeyrek diyoruz. Bir bütün elma eşittir dört çeyrek elma veya dört çeyrek elma eşittir bir bütün elma. Bunlar birbirine eşit arkadaşlar. Şu şekilde ifademiz doğru olur. Gördüğünüz gibi dört çeyrek eşittir bir bütün. Veya şu şekilde yarım birleştirdiğim zaman yine iki yarım eşittir bir bütün diyorum. Şu şekilde birleştirdiğim zaman. Aferin size çocuklar. Dersi çok güzel dinlediniz. Bugünkü dersimizde kesirler konusunu gördük. Kesirler konusunun içerisinde bütün, yarım ve çeyrek ifadelerini öğrendik. Hadi bir de bunları elmalardan dinleyelim.
Hadi bütün kavramını öğrenelim. Bütün demek herhangi bir şeyin hiç bölünmemiş, parçalanmamış haline denir. Mesela ben bütün bir elmayım. Gördüğünüz gibi hiç bölünmemişim. Bütün olmak çok güzel. Şimdi sıra bende. Ben yarım bir elmayım. Yarım, bir bütünün iki eş parçaya ayrılmasıyla oluşur. İki eş parçaya ayrılan bütünün her bir parçasına yarım denir. Bir bütün elma eşittir iki yarım elma. İki yarım elma eşittir bir bütün elma. Hadi bir de bizi tanıyın. Bizler çeyrek elmalarız. Çeyrek demek bir bütünün dört eşit parçaya ayrılması demek. Bir bütünü dört eşit parçaya ayırırsak her bir parçasına çeyrek denir. Biz dört çeyrek kardeşiz. Bizi birleştirirseniz bir bütün ederiz.